Aikido'da ai dediğimiz kavram uyum anlamına gelen sözcüktür. Bu kavram bize aslında kainatın ta kendisini anlatır. Kainatta bir muhteşem bir hareket vardır. Hiçbir şey durmaz. Yani atoma baktığınız zaman çekirdeğinde zerreler hareket halinde, çekirdeğin etrafında elektronlar dönmekte. Kainata baktığınız zaman işte gezegenler, galaksiler hepsi bir hareket halindedir ve bunların hepsi bir uyum içerisindedir. İşte Aikidodaki uyum kavramı aslında kainatın ritmini anlamaktır. Bunun bir anlamı da sevgidir aslında. Bu aslında bizleri diğer arkadaşlarımızla, eşimizle, bunun dışında ailemizle, akrabalarımızla, dostlarımızla bir arada tutan kavramdır. Bir insanla aramızda uyum ve sevgi yoksa daha fazla birlikte olmanın da bir anlamı olmaz. Bu Aikido'da ai kavramı, yani uyum kavramı dediğimiz kavramdır.